Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım motosikleti göstereceğim. Rengi sarı. Gayet güzel gözüküyor. Üzerinde resimler falan vardı. Tabii içi nasıl açıp bakmadığım için beraber görmek istedim. Burada çeşitli renkler de varmış herhalde arkadaşlar. Mavi, yeşil, kırmızı görüyorum. Bir de sarı görüyorum. 4 çeşit, çeşit renk varmış. Çek bırak motosiklet yazıyor zaten üzerinde. Şurada. 3 yaş grubu için herhalde. Evet, burada firmanın şeyler var. 3 yaş üstü grup için. Evet. Gelin kutumuzu açalım öncelikle. Nasılmış motorumuz? Bakalım. Ben sarıyı daha çok sevdiğim için sarı aldım. Arka tekerlekleri geniş arkadaşlar, ayakta durabilmesi için. Üzerinde Puma resmi var. Burada bazı yazılarımız var. Ön tarafında şöyle bir direksiyon yapmışlar. Şurada frenlerimiz falan var. Şuraya bir işleme yapmışlar. Göz koymuşlar. Puma gözü gibi. Gayet güzel duruyor. Üst tarafı demirden arkadaşlar motorumuzun. Deneyelim bakalım nasıl gidiyor. Yalnız sesi de <laughs> tam motor sesi arkadaşlar. Bakın. Şurası güzel dönüyor. Alt kısmında. Buradan ilerliyor arkadaşlar. İşlevi burası yapıyor. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz bize destek için videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.